İlk düdük geliyor ve karşılaşmaya Galatasaray başlıyor. Gelmeye çalıştı. Bakalım araya girdi. Sol kanatta boşluk var Galatasaray'da. Goran Pandev. Dani Şeçu'nun kademesine geldi. Albert Riera. Ceza sahasının orta Pandev bomboş pozisyonda. Pandev ve bir sıfır öne geçiyor maçın hemen başında. Goran Pandev'in golüyle Melo, Hamit boştu. Melo ona dönemedi. Melo topu saklamayı başardı. Melo ayakta kaldı. Behrami'nin presi var. Pandev araya girdi. Pandev bir çalım daha Pandev'den Şeçu faul yapıyor. De sık sık ekrana geliyor tabii İtalyanların. Ona da çok yoğun ilgisi var. Bir buçuk sene İtalya'da Fiorentina ve Drogba Melo'yu düşündü. Behrami'de kaldı top. Goran Pandev. Dani Pandev'i Terim. Pandev Riera ile birlikte yükseldi. Melo. Mesto atağa çıktı. Goran Pandev. Pandev. Callejon kaptırıyor. Altındaki ağrılar nedeniyle Almanya'da bir süre tedavi görmüştü. Pandev'in ortası ceza sahasına yerden. Tami Mesto yerden ve Selçuk arasındaki anlaşmazlık ve şimdi beşe dört geliyor. Napoli, Pandev, Şecu orada. Callejon arkaya doğru kaldırdı. Insigne'ye gelmedi. Albert Riera iki iki geliyor. Napoli, Pandev. Pandev'in pası geriye düştü. Şimdi ceza sahasında Callejon. Fernando Muslera'nın yanından ama pası isabetli değil ve şimdi Goran Pandev. Yine kontratak şansı, offside yok. Hamşik çok süratli. Hamşik. Dani de çok hızlı bir futbolcu ve hemen kapattı onun açısını. Melo'dan bir pas hatası daha. Pandev. Dani girdi araya ve topu kaptı. Dani. Hamşik'e oynadı. Hamşik dışarıya çıkarttı. Pandev, Albert Riera. Oyuna giren bir diğer isim oldu Napoli'de ve çıkarken Baytar. Selçuk sakladı topu. Pandev'in presi. Selçuk Dzemaili'ye takıldı. Şimdi Pandev. Yine az adamla yakalanabilir Galatasaray savunmada. Pandev Sabri'nin yanından geçti. Şedju. Pandev. Mesto geldi. Riera'nın sert.
Una sostituzione nelle file del Napoli. Esce con il numero diciannove Goran Pandev
Pandev'i golün sahibini kenara alıyor. Rafael Benitez, Goran Pandev alkışlar arasında kenara geliyor. Napoli'de altmış beşinci dakikada.
ed entra con il numero ottantadue Emanuele Calaiò.
beşinci dakikada topu ağlara böyle göndermişti.